Şimdi bir şantajın haberi var sırada. Bu Ankara kuşu zengin bir kuş aslında ve şantajcı bir kuş. Hak-İş'e bağlı Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Öz, on dördüncü Olağan Genel Kurulu öncesi Ankara'da bir otelde düzenlediği toplantıda adaylığını açıkladı. Şimdi o toplantıda bomba itiraflarda bulundu Öz. Mevcut Başkan Mahmut Arslan'ın Twitter'da Ankara Kuşu olarak bilinen hesabın sahibi Oktay Yaşar'a sendikanın parasından elli bin avro ödendiğini öne sürdü. Bu bir iddia. İddiaya göre o para Ankara Kuşu isimli hesabın şantajları sonucu ödenmişti.
Kim bu Ankara kuşu? Twitter mafyası, sosyal medya mafyası. Önüne gelen herkesin üstüne çöken ve ondan para isteyen, alan ve infaz eden.
Twitter mafyası dedi, Ankara Kuşu hesabının sahibi Oktay Yaşar'a şantaj parası ödendiğini söyledi.
Söylemek istiyorum. Bugün artık bunun gizlenecek bir tarafı yok. Bütün itirazlarımıza rağmen Sayın Genel Başkanımızın talebiyle yönetim kurulundan Ankara kuşu hesabına elli bin euro para ödendi. Peki.
Hak-İş'e bağlı Hizmet-İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Öz, on dördüncü Olağan Genel Kurul öncesi adaylığını açıkladığı toplantıda gündeme bomba gibi düşen itiraflarda bulundu.
Peki niye ödendi bu para? İnsan Twitter infazcısına neden para öder? Eğer bir açığın varsa kendi hesabından ödeyeceksin. Eğer bir sorunun varsa kendi imkanlarınla çözeceksin. Anladık ki Ankara kuşu üzerinden bize de operasyon yapılacakmış. Biz de tembih edilecekmişiz. Sendikanın hesabından Ankara kuşuna bu parayı ödeyenler otursunlar, kendilerini muhasebe etsinler.
Sendikanın mevcut başkanı Mahmut Arslan'ı suçlayan Öz, kendisiyle ilgili sosyal medyada paylaşılan iddialara da yanıt verdi.
Bütün açık yürekliyle söylemek istiyorum. Benim cumartesi günü adıma kayıtlı olan miras yoluyla başka veya başka türlü satın almış olduğum tapu kayıtlarımı yayınladılar. Eğer haram bir kuruşun varsa Cenab-ı Allah görüyor ve biliyor. Hesabını sorar. Eğer sizin böyle bir iddianız varsa Cumhuriyet Savcılıkları burada, doğru Cumhuriyet Savcılığına gidersiniz. Gitmezseniz namertsiniz.
Bu açıklamaların ardından Ankara Kuşu isimli hesapta iddialarla ilgili suç duyurusunda bulunulduğu paylaşımı yapıldı. Hüseyin Öz'ün iddialarını Twitter'dan yayımlayarak savcıların harekete geçmesini isteyen AK Parti Merkez Yönetim Kurulu üyesi Şamil Tayyar ise Ankara Kuşu hesabının sahibi Oktay Yaşar'ın Demokrat Parti Kadın Kolları Başkanı Fatma Yavuz'la yaşadığı yasak aşktan gayrimeşru bir çocuğu olduğunu öne sürdü. Ankara Kuşu isimli Twitter hesabı tartışmalı paylaşımlarıyla gündemdeydi. Hesabın sahibinin adı son olarak Ünsal Ban'la bir araya gelmişti. Ban'la Yaşar birlikte gözaltına alınmış, daha sonra serbest bırakılmıştı.
İddialar vahim, bakalım bir araştırılsın.